Rabbimiz İkra Bismi Rabb, işte Bismillah oradan geliyor. Önce bizi okuttu ilk sureyle. İkinci sureyle yazmayı öğretti kalem. Üçüncü sureyle Müzzemmil bize davet metodunu öğretti. Hatta orada fezekkir diye geçer. İnzardan önce zikir, önce hatırlatma. Zikir, orada bunu nasıl yapacağımızı ve bu projeyi projelendirme, çizimleme, mühendislik faaliyeti olarak tanımladıktan sonra sure olarak, tabii bütüncül olarak parça parça ayrı bu sure geliyor, artık iş ciddiyete biniyor. Müzzemmil'de oradaki örtülen aslında iç örtü, iç kıyafet. Hatta Hatice validemizden ifade edilen hadislerde yorganı üstüme örtün falan. Yani bir vazife geliyor. Yani beklemediği, bilmediği bir şey. İşte breaking news, asıl. Yani her şeyi bitiren yeni bir başlangıç. Allah'ın ayeti. Tabii o da şok oluyor nihayetinde. O da bir arayış içinde bir Allah'ın kulu. Abd, herhangi bir kul. Ve tabii Hatice validemiz onu hatta şeylik ediyor. Bak, eşi ama onu hakikaten bunda teskin ediyor. Yorgan üzerine. Mesela hiç o dönem geçiliyor. Artık iş ciddiyete, kale, alak, kalem, müzzemmil ama artık yeter. Her şeyin bir olgunluk, tohum süreci artık çıkacaksın. Çıkış için MÜDDESSİR suresi aslında bu dış kıyafet. Hani bir işe giderken herkesin, hekimin beyaz önlüğü. Efendim veya komutanın farklı bir kıyafeti. Artık Nebi Aleyhisselam da bir vazife kıyafeti, dış kıyafet. Müddessir de ey artık o zaten istemiyor. Bu kalk, ikame et demek anlamında. Kıyam, kalk. Hatta mesela ekimus sala, salanın ikamesi. Salanın ikamesi neyse, salanın ikamesi yokken kum fe enzir verdi. Yani inzarın ikamesi bakın. 5 vakit salanın ikamesinden önce 5 vakit sala falan yok daha. Adı sanı yok. Fakat bir farz var. Farzdır bu. Hem de bunlara ben ne diyordum hocam söyledi. Bunlar hani amel imandan mıdır değil midir tartışması uzun dönem. İşte bunlar imandan olan ameller. İmani ameller, tevhidi ameller, akidevi ameller. İman varsa bunlar var. Bunlar yoksa iman yok. Bu kadar ya.
Hani o tartışma imamlar zamanında yaşanmış ama aslında o tartışma burada cari. Ama ileriki toplumlarda onu kullanamayabilirsiniz. Çünkü işler çok artık inceliyor. İnceldiği yerden kopabilir falan. Ama burası dolayısıyla kalkıp uyarmak, yani hakikaten burada işte kalk ve uyar. Nebi Aleyhisselam Allah'ın sünneti midir? Evet, Allah Resulü emretti. Nebi'nin sünneti midir? Nebi Aleyhisselam bunu yaptı. Diğer sünnetler yokken. Adam sünnet sünnet diye tutturuyor. Bu sünneti yapmıyor. Bu Allah'ın hem sünnetullah hem sünneti Resulullah. Ve bu bizzat işte ayete geçmiş vesaire. Kalk ve uyar. Artık yani silkelemek. Hem kendi silkelenecek hem bir de o elbiseni temiz tut, hemen buraya ilişki elbise, bu elbiseyi de giydiği şey de Allah'ın giydirdiği elbise olsun. Herkes değişik elbise giyer. Aslında o elbiseyi de temiz tutmanın en alası hadesten tahareti budur. Nedir? Ya eğer bu elbiseyi giydiysen bunu Allah için. Onu temiz tut. Ve vazifen de o olsun. Onun bunun verdiği vazife, onun bunun giydirdiği kaftan, onun bunun giydirdiği cübbe olmasın. Ne onun bunun giydirdiği imam cübbesi, ne onun bunun giydirdiği hakim cübbesi olmasın.
Ya da akademik cübbesi.
Yani akademik cübbe Allah'ın giydirdiği olsun. O elbisenin temizliği budur başta. Vesaire. Şimdi burada da biz la ilahe illa Allah diyoruz ya. Uyarırken dahi önce la. İşte bu rics. Bütün bu kirli düşüncelerden. Önce düşünce. Kalbim temiz diyorlar ya, bak söz olarak doğrudur. Yani kalp demek aslında Kur'an'da geçen beyin demektir. Yani düşünce sistemi demektir. Düşünce sistemi demektir. İnkılap mesela. Düşünce sistemini dönüştürmek demektir. Vesaire. Şimdi burada la demek, bu pisliklerden arınmak. Bütün beşeri batıl ideolojilerden. Yani bütün hepsinden. Hatta nebileri ilahlaştırmaktan. Melekleri ilahlaştırmaktan. Din adamlarını ilahlaştırmaktan. Devlet adamlarını ilahlaştırmaktan. Şimdi bunlar geçtik şu anda. Yani artık neredeyse din adamını ilahlaştıranlar arar haldesin yani. Yani hiç alakası olmayan Allah'a ve dinine bodoslama düşmanlık edenler ilahlaştırılıyor. Böyle bir toplumda yaşıyoruz. Bakın hicret diye de bakın her şey tekamülüdür. Nasıl işte buradaki ameller imandansa buradaki hicret de bakın buranın hicretiyle Medine hicreti o fiziki hicret. Mekke'den Medine'ye o fiziki hicret. O fiziki hicret, fikri hicret olmadan bir anlamı yok. Önce fikri hicret olacak, akidevi hicret olacak, düşünsel hicret olacak ki o hicret seni fiziken hicret ettirecek.
Akide.
Yoksa o zaten imkanı yok. Dedi ya bugün şeye gelemeyen, sohbete gelemeyen, cumaya gelemeyen, affedin kalkıp da bunlar neymiş falan böyle şöyle olması lazım. Ya dur dur yani <laughs> sen burada yoksun. Yani orada olmayacağın bugünden belli. Yani senin orada olmayacağın dünden belli. Bugünü bırak.
Sen boşuna laf ediyorsun. İşte burada sözde değil, sözde bakın. Her şey söze binmiş. Hani sözde diyoruz ya, sözde salah, sözde salah, sözde kalbi temiz. Hepsi sözde. Salavat söze dönüşmüş. Salavat önce Allah içindir. Bakın ha.
Sözde tekbir.
Salavat, ettehiyyatü lillahi ve salavatü ettayyibat. Ha orada diyoruz ki salavat, tayyibat Allah içindir. Ki o da yani fiili bir durumdur. İkamedir, ayağa kaldırmadır. Ona affedersin, söze gömme değil. Söze gömme değil, ayağa kaldırmadır. Burada bir işte itikadi bir amel var. İmandan olan bir kum feenzir. Zaten imanı olan duramaz yani. Senin varsa duramaz zaten. Bir şekilde yani harekete geçer. Yani bir şey demesine gerek yok. O motor onu harekete geçirir. Bu pislik. Efendim ve kebbir bakın. Kebbir ululama. Tam manası ululama. Ulu sal denen olaylar var ya bakın. Ulu sal. Allah yerine ululaşanlar, ululaştırılanlar. Kebbir bakın. Hatta burada da fiili bir durum vardır. Keberek değil bak. Onun keberesi kibirdir. Allah'tan başkası da kibirdir. O Allah'tan başkasına yakışacak bir sıfat değil. Orada değişir iş. Kebbirse bunu ayağa kaldır demek ya. Ulula demek yani. Öyle sözde değil. Allahu Ekber demek Allah'ın ululuğunu ayağa kaldırmak, ikame etmek demek. Hayata geçirmek demek. Hayata söyletmek demek. Dolayısıyla yani bu neyi la ile başladık ya, o zaman bütün şeylerden hicret. Allah adına Allah gibi ululanan din adamları, Allah gibi ululanan devlet adamları. Hem de adamın Allah'la alakası yok. Hani bir öbürüne diyorsun ya bu Allah dostuydu falan. Ya adam açık, bu kadar da göre göre lades olur mu ya? Adam açık diyor ki Allah karışmasın. Ben varım, benim olduğum yerde. Dünya bana aittir. Hesabı güden.
Gökten indirilen dogma diyor Allah'ın kitabına.
Efendim ve Firavun gibi şey ne diyor yani müstanileşiyor.
İnsanlar onu ilahlaştırıyor.
Ben de seni yaratırım öldürürüm diyor. Bakın. Hadi güneşi o zaman batıdan doğdur. Onlar da öldürdüler. İsa Nebi öldürmeye kalkanlar gibi burada işte daha yakinen değil mi? O din adamlarını. Yani onlar tam söylediği de bakın tam İslami bile değil bakın yani. Kur'an'ı değil şöyle İslam'ın iyisi. Ona bile tahammül edememişler. Öldürmüşler Firavun gibi. Ne demiş? Ben de öldürüyorum işte. Öldürmediğimi de yaşatıyorum. Yani ben de Rabbinizim. Haşa haşa. İşte bütün bunlardan Beri olmak ve Allah'ı ululamak ve burada da bunu minnet etme. Yani burada Allah'ın zaten Allah ulu. Zaten <laughs> Allah. Sen kendi yakanı kurtar, elbiseni kurtar. Bu senin için. Yani hatta küllü nefsin bimâ kesebet rehine, her nefis kendi kazandığının rehinesi. Bitti. Ya bu senin. Senin için senin. He sen hatta birisi minnet edecekse ben sana bu hakkı ulaştırdığım için benim sana Allah kullarına nimetidir, minnetidir yani. Allah kullarına minneti. Bizim bundan Allah'a bir faydamız yok ki. Allah'ın ululuğundan bir şey eksiltemeyiz, artıramayız. Biz sadece kendimizi arındırmış oluruz ve bunu çok çok bu bir şey değil bakın. Hakikaten Allah'ın yanında her şey geçti. Bak her şey şu anda biz beleşten tüketiyoruz. Bak. Bu bunca ama birileri ona tasallut olmuş. Allah'ın nimetine bakın şu anda geçen yenilen gene bir çalışmada şey 8 bin dolar mı ne? 8 bin şey 10 bin yaklaşık kişi var. Yani hiç çalışmadan rahat dökesecek, yaşayacak kadar nimet var yeryüzünde. Ama birilerinin tasallutu yüzünden hiç çalışmadan bile çok rahat geçiniyorsun ha. Allah kurdun kuşun yaratmış, donatmış ama birilerinin aç gözlülüğü ve oraya müstekbirliği, müstahni, tuğyaniliği yüzünden insanlar 8 saat yetmiyor, 10 saat çalışıyor, 12 saat çalışıyor. Hala yani ekmek arslanın midesinde. Bu birilerinin hırsızlığı yüzünden, Nemruti, Firavuni, Tuğyanilerin şey yüzünden bu sırf biz bunun yüzünden biz yatıp kalkak Allah'a şükretsek bu çok derin, çok az kalır.
Köleleştirme
Bir de Allah yetmedi. Ya tut, hey kulum bak o Tuğyani'yi gördün mü? Bak surede. Dikkat et. O sana çelme takacak. Senin ahiretini çalacak. Sana verdiğim rızkı çalacak diye bizi bunlarla bu Allah'ın nimeti yani biz bunu niye çok değerli biz bu yani bizim yaptığımız Allah'ın yaptığı yanında yani lafı olmaz, olamaz. Lafı eden kelalık eder yani. Cuhalalık eder.
Hocam toparlayalım.
Ve kısaca bakın bir de peki buradan bir şey inzar edeceğiz de kime gideceğiz? Muhatapları tanıma. Hemen orada bakın bu surenin en önemli kısmı inzarda uyarıdır çünkü. Zikirden daha ileri bir merhale. 4 sınıfa ayırıyor bakın sekar yakar. Allah, iki Allah ve ahiretle olay anlatılıyor. İnzarın konusu önce Allah. Allah'ı bu takdir edemeyenler, asil olamayanlar, akıllı olamayanlara bu defa sekar veya ahiret. Kardeşim bu işi şu anda sen takdir edemedin, asil değilsin. Bu nimetle teşekkür bile etmiyorsun ya. Ayıp ya. Hadi bunu yapamadın sen, senin asaletten, insanlıktan şeyin yok. Bakın gelecek var kardeşim. Bu burada bitmiyor. Bu burada başlıyor, başlıyor. Ve bütün bu musluklar kapanacak. Şu anda musluklar sebil. Ona rağmen açım açım diye dolaşıyorsun. Ya açım açım diye hadi Allah'a isyan eden çoğu var.
Yani Allah vermiş, yedirmiş. Sana diyor ki çalan o, ona çaldırma diyor. Sen gidip ona kendi elinle tepside, altın tepside veriyorsun. Gelip Allah'a küfrediyorsun. Ya bu ukalalık bile buradan hafif kalır yani. Ve bu, muhatapları dörde ayırıyor kabaca bakın. Mümin. Mümin malumunuz. Ehli kitap. Bu ehli kitap da daha önceki imanlıların kitabına veya ehli Kur'an da buna girer. Kur'an diyor ama sözde. Allah'ı tekbir etmiyor. Rüstem hicret etmiyor. Bu ehli kitap oluyor. Dün ehli Tevrat'tı, ehli İncil'di, bugün de ehli Kur'an. Ama şu var, Allah diyor ki onlarla liyestekine, yakın olasınız diyor. Bak uzak olasınız demiyor. Biraz önce bir kardeş bahsetti, bu benim temel prensibimdir bu da ayet-i kerimeler. Onlarla uzaklaşasın diye, hatta sekar üzerinde. Ya Allah var ya. Sekar var ya. Yakar ya. Ahiret var ya. Sen bunu biliyorsun ya. Bu Muhammed Nebi evladınız gibi biliyorsunuz ya. Siz bu vahiyleri, Tevrat'ı, İncil'i kendi kitabınız gibi biliyorsunuz. Her ne kadar kitaba uymasanız da biliyorsunuz yahu diye liyestekine. Burada böyle bize usul veriyor. Sonra kalplerinde hastalık olanlar münafık diye çeviriyorlar. O dönemde münafık yok ki. Daha işin başında Muhammed Nebi bilir. Nerede münafık? Nerede münafık? Yani o Medine tefsiri. Burada kalpleri hastalıklı. Yani işte sabah orada, akşam burada. Seni geliyor. Aa bu doğru ya, tamam. İki gün sonra oraya gidiyor. Şu kafası karışık ateistler, deistler, bilmem ne, agnostikler, bilmem ne, ne derseniz zırvalayan böyle bocalayıp böyle.
İmanda kararsızlar yani.
Kararsızlar yani, kararsız şeyler vardır kimyada da. Kararsız elektronlar, hani onun üzerinden şeyler yürür. Şu anda toplumda onları güdenler üzerinden yürüyor. Çoğunluk da böyledir abi. Çoğunluk %5-10 ancak belli cephededir. Dolayısıyla bunlar da aradadır. Ama asıl üçüncü tayfa kafirler. Yani katıksız kafir. Katıksız kafir. Allah Teala bize onları hedef gösteriyor. Bu kafası karışıkları bile, kafası karışıkları hasta onlar ya. Tedavi et ya. Sen tedavi etmek için geldin ya. Allah'ın şifasıyla, Kur'an'la onları tedavi et. O salakları, solakları affedersin. Ne zihniyetteyse onları tedavi et. Onları şeyin kucağına bırakma, kurdun kucağına bırak. Onlar da Allah'ın kuludur. Ama hastadır, hasta. İşte hadesten taharet, arınamamış.
Yani onlar bizim rakibimiz değil. Onlar bizim muhatabımız.
Rakibimiz değil. Muhatabımız.
Davet muhatabı.
En yakın muhatabımız da ehli kitap. Yani anlayın, ben burada muşahhaslaşıp. Onlar bizim rakibimiz değil, muhatabımız. Hatta Ya Rabbi diyor, ben asla oy vermek şey değildir Allah'ın sisteminde, küfri sisteme. Bu küfürdür. Ancak Ya Rabbi ben diyorum, ben işte katıksız kafirle uğraşmak istemiyorum. Onu başıma geçirip uğraşmak istemiyorum. Ben rakip şey seçiyorum. Muhatap, muhatap. Böyle bir mantıkla gidip o insanlarla muhatap olmamız lazım bizim. Rakipleşerek bu kimin ekmeğine yağ sürer?
Veya o sen kalbi hastalıklarla düşmanlaştın. Kavga ediyorsun sokakta orada burada. Kimin ekmeğine yağ sürüyor? Zaten bunu istiyor adam. Zaten %5-10 oyla belki bilmem neyle iktidarı ele geçirmiş. Katıksız kafir. Bakın bunlar belli ya. Dünyada Siyonizm, ben şunu diyorum. Şeytan, iblisizm ete kemiğe büründü, Siyonizm diye göründü. Şu anda bu budur. Bu budur arkadaş. Peki Siyonizmin uşakları açık açık diyorlar. Bak ben Taksim'de Fransız konsolosluğu önünde açık açık söyledim.
Hocam toparlayalım.
Dedim ki ey Fransa, laikçilik Siyoni bir tuzaktır. Yani Siyonizme itiraz etmeyen İslamcı olmak yerine laikçi olsun. Siyonizme itiraz etmesin. Mankurt mankurt dolaşsın. Ben onun zaten Yahudi olmasını istemiyorum. Yahudilik benim tek elimde. Ya ben seçkinim, o zaten koyun. Onu güdeceğim. Sözde aydınlar, sözde bilmem nere buna geldi. Laik bak bunun Taksim meydanda şeyin önünde Fransız konsol Fransa'ya itiraz et. Sen böyle yaptın, ülkeleri laikleştirdin. Al işte Siyonizmi herkes Batı köle şu anda. Amerika köle, Avrupa köle, Müslüman ülkeler de aşağı yukarı. Aynı pozisyon ne oldu? Siyonizme itiraz etmiyorlar. Bana ne diyorlar? Yani daha dün şeyde ya diyor Türkiye işgal olmuş diyor. Adam Filistin'den bahsediyor diyor. Yani Türkiye işgal olmuş derken de aslında kendi tekellerinden biraz kayıyor diyor. Yoksa şey bu.
Çok da kaydı yok da. <laughs> Sonuçta NATO ülkesi, NATO kampında.
Yani ya adam ona bile tahammül edemiyor. Yani aslında belki de ölecekti, tekrar diriltildi. Hepsi söylenebilir.
Evet.
Hepsi mümkündür. Ama o ayrı, bu ayrı. Bizim dolayısıyla mümin tayfasında biz ehli kitapla omuz omuza olamayız. El ele olamayız. Gönül gönüle olamayız. Ama onlar bizim ilk muhatabımızdır. İkinci muhatabımız kalpleri hastalıklı olanlardır. Ama rakibimiz, mücadele edeceğimiz. Onlara dahi önce davet, önce tebliğ işte.
Tabii, tabii.
Kum fenzi, bu insan onlara zikir, ehli kitaba zikir. Hatırlatırsın, var zaten bir altyapı. Ama uyarı işte gidip İseb ila Firavune innehu tağa. Firavun'a git. Tuğya Ebu Cehil'e git. Ebu Leheb'e git. O tağileşti. Helleke ila en tezekka. Sen arınmak ister misin? Bak oradan arınmak ister misin? Arınmam diyorsa o zaman onu de ki kella bella yehâfûnel âhire. Hayır, bunlar ahiretten korkmuyor.
Evet.
Kella inneha tezkireh. Bu bir hatırlatmadır, tezkiredir. Bu dikkat et. Tezkiredir. Ve mâ yezkurûne huve ehlü takva ve ehlül mağfire. Sakınma, saygı duyulacak merci Allah'tır. Sakınmak mı? Korkuyor musunuz? Sakın, saygı, saygı diyorlar. Bir şeye saygı duy. Şu ideoloji, hadi oradan. Ya bunlar İşte diyor, bakın takva değil, takvanın en şey kavramı, ben yıllardır çalışıyorum.
Saygı duruşu diyorlar mesela. Allah'tan başkasına yapılmaz.
Saygıdır, Rabbe saygıdır. Biraz Rabbe saygı duyana saygıdır. Rabbe saygı duymayan, Rabbe saygı duyan ataya bile saygı duymayan ata bile olamaz. Çünkü ata olmak istiyorsan o zaman ataya saygı. Bu mantık sen. Sen ona bile saygı duymuyorsan ata bile olamazsın. Benim atam İbrahim Aleyhisselam. Bu da klişe.
Benim atam İbrahim Aleyhisselam.
Eyvallah.
Sonra ona saygı duyanlar. Dolayısıyla Rabbe saygı, döndük başa Rabbi tekbir, Rabbi ululama ve aynı zamanda ehlül mağfire, bağışlayacak olan da odur.
Evet.
Bizim zaten yani bu halimizle bağışlanmadan bir şey, başka bir şey bizi kurtarmaz.
Evet.
Ve orada da yegane merci. Bakın ne nebiler, ne şeyhler, ne devlet, kim o, ne şirket adam şeyleri, CEO'ları, ne şunlar, ne ideoloji, ideologlar. Bizim tek rahmet, mağfiret kapımız, müracaat kapımız Allah'tır.
Eyvallah hocam.
Ve kebbirhu tekbira.
Tekbira.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allah razı olsun hocam. Evet.